Yeşilyurt Belediye'mizin atıklarından ve kendi depolarında bulunan malzemelerden üretmiş oldukları on tane minik dostlarımız için barınma ve yem ihtiyacının karşılanacağı kulübeleri meclis üyelerimizle birlikte yerinde inceliyoruz. Kulübenin yapılması gerçekten bizi de mutlu etti. Bunu özellikle gerçekleştiren Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimizi kutluyorum. Belediyemize de herhangi bir masraf ettirmeden, herhangi bir ek yük getirmeden buradaki malzemeleri de hem atıl olan malzemeler değerlendirilmiş olur hem de buradaki malzemelerden yeni bir kulübe oluşturmuşlar. Çevremizdeki minik dostlarımıza hele hele bu kış şartlarında yağışın ve karın olduğu bölgelerde de bu kulübeleri yerleştirerek onların da ağır kış şartlarında bir sıkıntı yaşamamaları için, bir sorun çekmemeleri için, yaşamlarını rahat bir şekilde devam ettirebilmeleri için de bunlar hem koruyucu hem de yemlenme noktasında da onlara bir nebze olsun katkı sunmuş olacağız. İnşallah ilk etapta bitmiş olan bu on tane kulübemizi bulunan değişik yerlere yerleştireceğiz. Ardından da devamı gelecek. Tekrardan emeği geçenlere ben çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.